Oh, oh. Şşş. Sessiz ol. Özür dilerim. Sence içeride ne yapıyor? Bilmiyorum. Ama birazdan öğreneceğiz. Oh, oh. Buraya geliyor. Oh, oh. Çok güzel. Senin yüzünden öğrenemeyeceğiz artık. Benim yüzümden mi? Düşmeseydin bizi fark etmeyecekti. Neyse, önemi kalmadı. Sence içeride ne yapıyor olabilir? Hmm. Hiçbir fikrim yok. Belki de dünyanın en güzel rengine sahip bir duvar boyası üretiyordur. Düşünsene. Masmavi bir boya. Şşş, sessiz ol. Sanmıyorum. Ayrıca bence kırmızı daha güzel. Hem boya nereden aklına geldi? Neden gelmesin ki? Sonuçta kimyanın ilgilendiği alanlardan biri. Ona bakarsan virüslere karşı dezenfektan da olabilir. Virüslere karşı dezenfektan mı? Evet, biliyorsun temizlik malzemeleri ve kimyanın ilgilendiği alanlardan. Ayrıca hatırlasana, pandemi süreci boyunca liselerde sürekli dezenfektan üretimi yapıldı. Belki de elektrikli otomobillerde kullanılacak piller üzerine çalışıyordur, ne dersin? Belki de içme sularına mevcut olan zararlı maddeleri kolayca tespit edecek bir yöntem geliştiriyordur. Ne kadar çok seçenek var. Evet, işte bu yüzden kimya teknolojisi öğrencisi olduk ya. İlgilendiğimiz ve alanımıza giren konulara bir baksana. Ne kadar çok ve eğlenceli. Zeynep, pencereyi fark ettin mi? Hadi, hadi beni pencereye kaldır. İçeride ne olduğuna bakalım. Aa, aa. Aa, aa, aa. Aa, aa.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Şey, biz sizin ne yaptığınızı çok merak ettik de.
Öyle mi? Sizinle paylaşmayı isterdim ama söyleyemem. Şşş, patlayan şeker.
<laughs>